An Ebi Hureyre radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merra bi kabrin fekal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kabrin yanından geçiyordu. Men sahibu hazal kabr. Dedi ki bu kabrin sahibi kimdir? Fekalu, dediler ki fulanun, falanca şahıstır dediler. Fekal, Efendimiz dedi ki aleyhissalatü vesselam, Rek'atani ahabbu ila haza min bakiyeti dünyakum. Bu kabirdeki kimseye göre iki rekat namaz kılmak sizin diğer bütün dünyalıklarınızdan daha sevimlidir, daha sevgilidir dedi. Allah Allah. Şimdi Allah Resulü bir kabrin yanından geçiyor. Bir hikmet var kardeşlerim ha. Dikkat edin. Dedi ki kimin kabri bu? Dediler ki filanın kabri. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir nasihat ediyor. Şu adamı kaldırsak kabirden. Desek ki dünyayı bütün malıyla, makamıyla, ihtişamıyla sana veriyoruz. O adam ne diyecek biliyor musun? Elinin tersiyle böyle yetecek. İki rekat ben namaz kılayım, şuraya seccademi sereyim diyecek. Kabir ehline göre iki rekat namaz kılmak dünya ve içindekilerden daha hayırlı kardeşler. Dünya ehline göre hocam çalışmak ibadet ya. Hocam rızkımızı bakmak, çalışmak zorundayız ya. Ya kardeşlerim insan böyle diyor, o namazı terk ediyor ya bu dünyada. O namazı kılmıyor. Kabrin altına girince o iki rekat namazı kılmak için dünya bir tamamı onun olsa, değil mi? Hepsini verecek, bırakacak. O derece sevgilidir onun için. Cenab-ı Hak kıymetini bu dünyada anlamayı bizlere nasip etsin. Bir hadis daha naklediyorum. Bu hadisimizin ravisi de Ebi Umame radıyallahu anh. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Ma ezinallahu li abdin fi şeyin. Yani Allah katında Allah'ın bir kula verdiği şeylerin içerisinde şundan daha üstünü yoktur diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani şimdi hadisin devamını okuyacağım da Allah bir kula bir şey verecek ama ondan daha üstünü yoktur diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onu yapmak için verdiği tevfikten, muvaffakiyetten daha üstün bir şey ona vermemiştir diyor. Efdale min rek'ateyni yusallihima. İki rekat namaz kılmak için verdiği tevfikten başka, tevfikten daha üstün bir şey yoktur. Allah'ın bir kula iki rekat namaz kılmak için, iki rekat namaz kılıyorsun ya, seni ona o amele muvaffak kılması ve o ameli yapman var ya, Allah'ın kula en büyük ihsanıymış kardeşler. Yani o sultanın huzurunda durmak da bir şeref ha.
Şimdi bu hadisle bakalım. O zaman bizim Enes ne dememiz lazım? Namazı kıldım. Ya ben kimim ki namaz kılacağım ya? Ezelin ve ebedin sultanı olan Allah nasip etti. Huzuruna beni kabul etti ya. Çoğunu kabul etmiyor kardeşlerim. Vallahi kabul etmiyor. Demesinler namaz kılmıyorum filan diye. Demesinler işim var filan diye. Allah kabul etmiyor ya. O sultan huzuruna girmek şereftir ya. Herkese nasip olur mu ya? Serdar kardeş. Girebiliyor musun? En küçük bir belediye başkanının huzuruna giremiyorsun. Sen alemlerin Rabbin elini kolunu sallayarak Allah herkese nasip etmez ha. Büyük nimettir, büyük şereftir, büyük kıymettir. Bir de davet ediliyorsun ha. Değil mi Abdullah abi? Günde 5 vakit çağırıyor. Rahat takılıyorsun. Kardeşim Allah çeker alır ha. Çık der, ondan sonra gezersin sokaklarda yani. Ezanlar okunur. Duymazsın yani. Hep bir işin çıkar. Hep bir kılacağım dersin. Ama bilmiyorsundur ki Allah o ameli senden çekip sıyırıp almıştır ya. Ya Efendimiz ne güzel konuşuyor ya. Sözlerin altında değil mi Bülent abi? Ne manalar çıkıyor ya. Allahu Ekber ya. Ve diyor ki Efendimiz ve innel birre le yuzerru ala ra'sil abdi ma dama fi salatihi. Kul namazda durduğu, namazla meşgul olduğu müddetçe onun başının üzerine hayırlar ve iyilikler saçılır. Sultanın huzuruna çıkmışsın. Sultan seni kapısından boş çevirir mi? Bahşini vermeden gönderir mi? Allah Allah. Allah Resulü diyor ki onun başının üzerine Allah hayırlar ve iyilikler saçar. Çünkü Rabbin huzurundasındır. Elin boş dönmezsin, korkma yani. Ve ma tagarrabul ibadu ilallahi azze ve celle. Kul Allah'a yaklaşamaz. Bimisli ma haraca min, Allah'ın zatından çıkan şeyle, yani Kur'an'la Allah'a yaklaştıklarından başka bir şeyle Allah'a yaklaşamaz. Burada da neye işaret var şimdi? Üstte namazı işledi. Burada da Kur'an'a, tilavete işaret var kardeşler. Kul Allah'a ancak Allah'ın zatından sadır olan Kur'an ile yaklaşabilir. Ondan başka bir şeyle yaklaşamaz. Kardeşlerim hayatımızda Kur'an olmalı. Her gün bir sayfa, iki sayfa. Bak haftalık değil mi? İki tane elhamdülillah bu cemaat hatim okuyor kardeşlerim. Abdullah abi iki tane vardı değil mi ya? Bak şimdi vakti geldi. İki kardeş demiş ki hocam biz okuyamıyoruz. Üzüldüm yani. Ne yapacaksın yani okuyamıyor. Ya Allah'a daha ondan daha sevgili bir şeyle yaklaşamazsın ha. Havada 40 tane takla atsan, okuduğun şu mushafın sayfasını açtın ya. Sadece açtın şöyle. Onun sevabına yetişemezsin yani. Cenab-ı Hak kardeşlerim namazda bizi daim olan, kaim olan kullardan eylesin. Kur'an'ı kendimize böyle virdi zeban eden, Hem zikrini okuyan hem amel eden kullardan eylesin. Biz Rabbimize yaklaşmak, değil mi? Derdimiz bu. Niye geldik Orhan abi? Seni Kadıköy'den buraya getiren ne Orhan abi? Değil mi? Nice kardeşlerim nerelerden geliyor? Şu kardeşim 20 yıl geçmiş ya benim talebem. Şırnak'tan geldim diyor. Orada gördüm. Bak getiren ne? Kardeşim. Allah'a yaklaşmak istiyorsun ya, değil mi? Burada kimse kimseyi tanımaz ya. Derdimiz Cenab-ı Hakk'ın rızası. Allah Resulü bizim önümüze bir reçete yazıyor, veriyor. Diyor ki namazda durduğun müddetçe Allah'ın sana iki rekat namazı nasip etmesi var ya, Allah'ın sana en büyük ihsanıdır. Namaza durduğun zaman başına hayırlar saçılır. İki, Allah'a yaklaşmak mı istiyorsun? Kur'an'dan daha mükemmel bir şeyle Allah'a yaklaşamazsın. Şimdi namaz da öyle bir şey ki içinde Kur'an da var yani, değil mi? Allahu Ekber. Hep kıyam. Kıyamda ne okuyorsun yani? Zikir var, tesbih var, secde var, rükû var. İbadetlerin firistesi diyor namaz ya. Her şey var içerisinde. Oruç var. Bir şey yiyip içemiyorsun. Zekat var. Bedenin zekatını, vakti zekatını veriyorsun. Hac var, Kabe'ye dönüyorsun. Hepsini cem etmiş kendinde ya. Allah Allah. Cenab-ı Hak kardeşler namazında daim olan kullardan eylesin.